Merhaba dostlar. Bugün yeni bir paket açılışıyla birlikteyiz. Biraz hastayım, sesim o yüzden kötü, kusura bakmayın şimdiden. İki tane pik yapmıştım. Öncelikle onları açayım. Fut Champions ödülleri de var. Onları da açacağız. seksen pikten Kubo, Icardi, Rodgers, Martin Prieto, Sudakov, Oo, K D B, Hatch, Hullman, güzel inform geldi. İşimizi görür. Carl, K D B ve Hullman alalım. Diğer player pick. Shava, Svava, Zambo, Zubimendi, Retegui, Lukeba, Rabiot, Havertz. Hiçbir şey atmıyor yalnız. Muazzam. Ne alacağız? Rabiot, Retegui, Zubimendi. Hepsi de duplicate. Harika. Şimdi paketlere geçelim. Bayağı paket var. Champions'e sekiz yaptık bu hafta. Server çok iyi değildi. Önce satılamazları açalım. Gümüşler de var da onları sonra açarız. Bayağı biriktirmişiz. Nadir oyuncu açalım bir tane. Güzel. Volkan. Sağ bek. İspanya. Onabadi. Yani çok iyi atmadı. seksen iki onlarımız da var. Şu haftanın oyuncusunu gönderelim. Satılabilir. Oo, Volkan. Sol kanat. Çumbuya. Gakpo. Yani kötü değil. seksen altı. Para ediyor mu? Şaka yapıyorsun. Harbiden. sekiz yapsan da on dört yapsan da bir şey atmıyor zaten. Gerek durum var, onu açalım. Sen bir şey vermeyecek. Bomboş bir paket. Para edecek bir kart da yok.
Küçük altınlar. Premium altın paket varmış, satılabilir. Tabii ki walkout yok. Oyuncu seçimi veriyor da. Şu Lauriente'yi alalım bunu. Herhalde ev olabilir. Bu kadar paketten de bir şey atmazsa bu promo. Harbiden. Küçük altın oyuncu. Gakpo'yu bir daha mı attın? Bergwijn. Geçtim burayı. Küçük altın oyuncu. Geçtik. Bryan Gil, El Hilali. Bomboş. seksen üç atmış. Hayret. Küçük üst düzey altın. Satılabilir. Ya bir promo at. Promo. seksen dört attı. iki tane birden. Bomboş bir paket. Hiçbir şey atmıyor. Nadir altın. Oo, satılabilir.
Şöyle. Neyse üç K üç K'dır. Üst düzey elektrum. Bu para ediyor herhalde. Gerisi boş. <clears throat> seksen dört Sörloth varmış ya. Premium Elektrum. Sizde şans yok. bir seksen dört Isco. Paraya çıktı kart yok. Hiçbir şey atmıyor. Boşa açıyoruz. Jumbo altın. Yani animasyon bile yok ya. Biz de bu şans olduğu sürece hiçbir şey açamayız. Adil karma. Vay satılabilirden adam akıllı bir şey atsa. Biraz coin kassak. Ama hiçbir şey yok ya. Bomboş. Yani bronzun duplicate'ini. Evet. Premium altın oyuncu satılabilir. Bomboş ya. Bomboş ya. O kadar K K G yaptık. Champions. Görevler. Ivır zıvır. Mega paket satılabilir. Oyun bize daş daş geçiyor yani. Şuraya bak. Affetmez. Mimar. Güçlü.
İki oyuncu paketi. Bunu da satılabilirmiş, hemen şunları yollayalım. Onlardan bir şey çıkmayacak kesin. İki oyuncu hemen yolla. Animasyona giriyor da ilginç. Andrei Santos, Reitan. Reitan'ın çakması mı Reitan? seksen üç üç, seksen iki on, seksen altı kampanya, temel kahraman. seksen üç on satılabilir de başlayalım. Gold Walkout. Ya yine mi aynı? Yapma be. Abi promo niye atmazsın ya? Oh, bunları yukarı atalım da satarız. Neyse coin kastık öyle düşünelim. seksen dört üç promo gold. Baba abone mi olduk bunlara ya? Arkası Arsenal. Rakun. Şimdi bu Williamson. Abi walkout iyi hoş da promo yok. Tamam coin iyi güzel hoş. Ama promo varken de promo gelsin ya. Ah, walkout yok. Walkout var. Yıldırım. Bu neymiş ya böyle? Ezzalzouli. Para etmiyordur büyük ihtimalle. Yok baba para etse bize gelir mi ya? Para etse bizim sentimize uğramaz. Evet seksen üç üç satılabilir ne kaldı satılamaz. Gümüşleri boş ver. seksen üç üç promo yok. Tabii ki yok. Olsa şaşardım. Carvajal, Leticia, Shannon. Atmayacak abi. seksen üç üç bir tane daha. Tamam kardeşim.
Biz de bekliyoruz bir şey atar diye. Neyse. seksen iki ondan ümitliyim. Hadi bakayım. Umutlarım bayağı iyiymiş. Buraya da geçtik. seksen, seksen ikiden seksen dört attı maksimum. Muazzam. seksen iki on bir tane daha. Oyun gerek yok ya. Kasma diyor. seksen beş veririm maksimum. Al oyna diyor. Bunu al. Peki. seksen iki on. Baş. Hadi baba ya. Hadi baba ya. Yapma ya. Arkası bile yok. Armstrong, Bright, McTominay. K K G doldu. Evet. Kampanya karma, temel kahraman. Kampanya karmayı açalım. Baba iyi birini at artık ya. Bu kim ya? Faslı kardeşim Zarui. Zarui iyiymiş Zarui. dört beş. Allah Allah. Şaşırtmadı değil. Ne var? Kitaka. Oo. Bir de dursun. Evet kahraman. Ginola mı? Futre mi? Tam da olur ya. Yap tam da çekelim. Abi kadın atma ya. Ne? Hızı iyiymiş yalnız ha. George. Rakun da var. Boyu kısa ama ya. Fiyat ucuz değil de. Baba boy çok kısa be. bir yetmiş iki stoper mi olur abi? Bir de tek stoper oynuyor. Ya Cordoba'yla Cordoba'dan da kısa bu. Cordoba'nın şey Fransa versiyonu. Rakun var. Engel var. Kayarak müdahale var. Güçlü var. Lan bunun ne? bir yetmiş iki güçlü mü? Bravo. Stoperi de plus plus oynuyor. Bizde oynamaz. Maalesef.
Gerçi Konate'den kötü müdür o tartışılır da ama kafa vurdurur ya. Evet. Mağazada bir şey var mı bakalım. Mağazada para edecek bir şey yok. Abur cubur oyuncu seçimi. seksen altı tandem. Masayı donat. Promosyonla yol göster. Bol ürün. Ah, güçlendirme gelmiş. Açalım. Zaten bir şey atmayacak. Oyun beni duyuyor. Oyunun aklındayım şu an. Zaten bir şey atmayacak. Atmayacağım. Stokta bir şey yok. Klasikte bir şey yok. Neyse, bugünlük bu kadar. Şöyle bu kadroyla sekiz yaptık. İki Rashford, Rodrigo, Pedri, Okocha, N'Golo Kante'yi evaladım. Ama oyun tarzları sıkıntılı. Yani M D oynatmıyorum ben. M O oynatıyorum ama tutucu oynaması lazım bende. Orada biraz sıkıntı yaşıyorum. Bir de pasla ilgili hiçbir playstyle yok. Zayıf kalıyor. Timber paketten çektim ama beğenmedim. Yani yiyorlar resmen Timber'ı. Nedenini bilmiyorum. Konate çok kötü ama yerine koyacak daha iyi biri yok. Kaleciler zaten hepsi aynı olduğu için çok önemsemiyorum. Barış çok iyi, çok memnunum. Balde çok iyi. Onun dışında sıkıntılı kart Pina bazen oyunu alıyorum. Yani idare eder. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.